Toparlayın hızlıca.
Serhat'ın eti çok güzel. Keşke yiyebilsem. Eray da ketçap sürmedi. Yanına koydu.
Sürmedi.
Görmedim ben ketçap sürdüğünü. Yanına koydu.
O zaman Ayyüce'den başlıyoruz. Buyurun.
Bıçağı da vereyim şef. Somer şef.
Yoruldum biraz, yardım ederim sana.
Kesim şef.
Kes de nereden yemeği niye doğru dürüst yapmadın?
Evet. Böyle sığmadı ki.
Böyle mi sundu?
Kesmişti, ben kesmedim şef.
Neden?
Vaktim yetmedi.
Geçen gün de yetmedi.
Şef burada keserim diye düşündüm yani.
Senden yemek nasıl istendi? Böyle mi getir dendi? Sen herhalde gitmeye karar verdin. Geçen gün soslar yetişmedi. Bugün sunum yok. Kes bakalım. Danilo Şef'in et kalınlığı böyle miydi? Benim burada yarışmacılarla papaz olduğum tek yer burası. Neresi? Şef tabakları. Yani şu anda ben bu tabağı bitmiş sayamam. Çünkü o zaman burada yirmi dakika bir şefin bir şey anlatmasına gerek yok ki dokunulmazlık oyunundayız.
Sen bence burada durmak istemiyorsun. Doğru mu? Bilinçli mi yapıyorsun?
Hayır şef.
E niye yapmıyorsun o zaman? Ayrıca sen bayağıdır buralarda yoktun biliyorsun. Yani ne dokunulmazlığı çok oynuyordun ne eleme potasına düşüyordun değil mi?
Evet.
Altıncı hafta düşmüştün en son eleme potasına.
Evet.
Sen unutmuşsun buraları. Buralarda çok şey değişti. Yemekler falan zorlaştı yani. Önüme bir sandviç versen diye yerim ama bu Danilo Şef'in tabağı değil. Bakacağız.